Gidiyorum ben teyzemin torunun evine. Burada Cuma pazarın orası. Burada hassasın şeyi. Yolunda geçtim. Cuma pazarın orada. Bura böyle bir yeşillik, değişik mahalle. Burada cami. Şurada okul. Evet. Bacını size böyle yolları göstereyim. Siz görün diye. Canlarım benim, size çok bir kısa video yapacağım. Bunu da Nebahat bacını size yarın atar. Nebahat ablan yine söylüyorum. Ben temizlik yaparken size göstermiyorum. Bayramda yaptıydım. Gösterdim. Evimi siliyorum, süpürüyorum. Geçiyorum mutfağımı. Yemeğimi yapıyorum, namazımı kılıyorum. Görüyorsunuz benim tencerelerim olsun, tabaklarım olsun kendime göre. Hani demiyorum benim mutfağım dört dörtlük. Kiracıyız, bu olanları kullanıyoruz. Benim mutfağım çok eksikliği var. Ama işte imkanlar öyle. Bacılarım, ben de isterim her şey olsun. Dört dörtlük işte dünyanın imkanlar öyle. Yaşadığımız yer orası işte. Ne var? Ayşe bacınızın hayatı o canlarım benim. Ben neysem bir kanal açtım, ben neysem ben sonuna kadar oyum canlarım benim. Burada da şey yapıyorlar böyle. Araba sürüyorlar. Burada cuma pazarın orası. Şurada okul. Şu an bura eski benim oturduğum buralar, eski benim mekanım bunlar. Kızken burada oturuyordum. Annem babam sağken babalım falan. İşte herkes öldü, dağıldı. Herkes evlendi gitti. Buralar böyle. Bu size gösterdim şu yerler falan. Biz kasnak basıyorduk. Kanal vardı. Tarlaydı. Buralar sonra da böyle oldu. Tek oturduğumuz bir bizim evimiz vardı, babalımın evi. Kimse yoktu. Sonra da buralar böyle değerlendi. Benim eski oturduğum yerler burası işte. Şurada sürücü kursunlar sürüdü araba, burada kasnak basıyorduk. Tulumba vardı. Bir araziydi yani. Herkes bir şeyler yapıyordu. Sonra her yer dağıldı. Yollar açıldı, evler oldu. Canlarım benim. Size bir kısa video yaptım. Eve yaklaştım. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin canlarım, bacı kardeşlerim.